Var. Abi mazoşist mi? Peki. Ha, terapiye ihtiyacım var. Terapiye ihtiyacım var. İşin kötüsü eğer şeyi izlediyseniz hani hani videoyu izlediyseniz, bu sesin kaynağı olan videoyu izlediyseniz, iz, izlemediyseniz izlemeyin ama <laughs> izlediyseniz şu an benim kafamda sürekli o canlanıyor. Anlatabiliyor muyum? Hani o video sürekli kafamda canlanıyor bu sesi duydukça. Yani <laughs> şu an <laughs> ya tra- travmatik travmatik bir olay. <laughs> Bir ara keşke azınlık olsaydım korosu yapmıştık ya, onu şarkılı seslendirmesini yaptım. İzlemek ister misin? Ya, bakarım şey Instagram'dan beni etiketleyerek attıysan o postu bakarım. Yo, vahşet videosu falan değil. O, o- öyle yani öyle bir şey değil. <laughs> Şu an dönüyor kafamda mesela. Ne haber davarlar? Aa, sab oldu. Aa, teşekkürler. Sab olduğun için. Pekala, bugün baya bugün baya kabus materyali topladım kendime sanırım. Ya umarım yarın mahkemede aklıma gelmez bu ses. Hani düşünsene hakimin suratına bakarken böyle bir anda kafama bu sesin geldiğini düşünüyorum böyle. Ya da yaptığınız saçma sapan esprilerin falan. <laughs> Duvarda Ğ yazıyor, ona gülüyorum <laughs> falan. Cidden yani hani o şarkıyı yaparken mesela kırk yıl düşünsem.
Şu an çok böyle ilkel yerlerde, beynimin çok ilkel yerlerinde e, bir yer bana diyor ki e, bunu kendine yapmaman gerekiyor şu an. E, yaptığın şey yanlış bir şey diyor. Hani beynim. <sighs> E, Frorem sub oldu. E, hoş geldin Frorem. Kalp atışlarım bozuldu. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Bozuk şu an. Bozuk atıyorlar. Ee, ne yazsanız çıkar. Bakayım. <laughs> Şey yazın. YouTube'a çıkar. Loud Black Guy yazın <laughs> çıkar.